Evet.
Sayın seyirciler, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin yaşlılarla buluştu. Ankara'da yetmiş beşinci yıl huzur evine giden Bakan Şahin, huzurevi sakinleriyle uzun uzun sohbet etti, sorunlarını dinledi ve tek tek not etti.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin yetmiş beşinci yıl huzurevi sakinleriyle buluştu. Şahin huzurevi sakinleriyle uzun uzun sohbet etti, hoş vakit geçirdi. En çok da huzurevinde pastalı baklavalı gün düzenleyen kadınlarla eğlendi.
Masa çok güzel gözüküyor ya. O kadar renkli ve güzelsiniz ki maşallah.
Teşekkür ederiz. Toplantı yapıyoruz. Bugün sıra bendeydi.
Öyle mi? Toplantınız nasıl oluyor?
İşte böyle.
Altın falan topluyor mu?
Ha yok, altın yok.
Yok, öyle şey yok. Takviye, Yalnız kahvaltı.
Ya biz burada kalırken altını nereden bulacağız bakın.
Belli olmaz, bilmiyorum. Stokta bir şeyler olabilir.
Kadınlar Antepli bakana baklava da ikram etti.
Oo, Antep baklavası mı var? Ha?
Sohbet koyulaşınca söz döndü dolaştı Fatma Şahin'in yaşına geldi. Masadaki kadınlar Bakan Şahin'i çok genç bulduklarını söyledi.
Çok genç değilim ya.
Hakikaten çok genç gördüm.
Ben altmış altı doğumluyum. Çok genç değilim.
Masada neşe hiç eksik olmadı.
Sanki siz bir göçmen havası da var gibi.
E, Avrupalıyım ya, niye göçmen diyorsun? Aşk olsun. Aşk olsun. Yakıştıramadım.
Tamam, iyi, peki.
Bakan Şahin huzurevi sakinleriyle tek tek ilgilendi, sorunlarını dinledi.
Bir baksınlar gözüne.
Ben, benim gözüm ışıktan hiç hoşlanmıyor. Işığı gördüğüm zaman ben göremiyorum.
Tamam, o zaman ışık ver, ışık vermeyelim abiye. Gözleri rahatsız oluyormuş. Tamam, ha, hemen ışıkları çekiyoruz. Tamam.
Fatma Şahin daha sonra değişik üniversitelerden davet edilen akademisyenler ve ilgili bürokratlarla toplantı yaptı. Belli aralıklarla yapılacak toplantılarla yaşlılar için nasıl politikalar uygulanacağı belirlenecek.
iki bin on iki, iki bin on beş ve iki bin yirmi üç planlamasını e, yapmak için buradayız. Bizim aslında kendi düşüncemiz mümkün olduğu kadar yaşlılarımızı kendi ailesinden ayırmadan beraber, onların kendi içinde beraber mutlu olacakları sistemleri nasıl geliştireceğiz?
İstanbul'da terör örgütü P K K